Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Baby in Yellow'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Gelmeleri, gelmeleri kaçınılmaz. Hazırlıklara başlamalıyım. Başlayalım. Ee, en son bizim Newt kendini feda etmişti. Bebeğin önüne atlamıştı diye hatırlıyorum. Ne oldu? Ne bileyim ben ne oldu? Bir şeyler. Lan bu bizim şey değil mi? Top. Al bunu. Al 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 şunu al. Elimden kayıp gitti lan. Dur lan top. Ağzını yüzünü dağıtırım seni onu. Lan. Kral ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Ne diyor bu? Ben de seni seviyorum kral. Ne yapacağız şimdi burada? Bir bunu kullanacağız. Bir de hangisini kullanacağız? Kırmızıyı kullanalım. O rengi çok güzel lan. Hadi. Ne? Velet gel lan buraya. Benim de başım dönüyor. Doğru iksir değil mi bu? Velede bak ne oldu oğlum? Sarhoş oldu. Hmm, bu değil o zaman. E bunlar aynı renkte. Hadi oğlum. Bu mu? Bu ne oğlum? Bebeğin oldu. Lan zaten küçücük bir şeydi, ne oldu sana? <laughs> Al. Çok tatlı bir şey oldu lan bu bebek. Şimdi bunu sıra bunda. Ne? Bilim için. Tabii bilim için. Başka ne için olacak?
Aa lan buymuş. Oğlum bebeğin işaretinde. Allah kahretsin. Üstü giden yolu ben nereden bulayım? Ölmeden önce bunu yapmam lazım. Nerede bu? Hala olmuyor. Bura mı? Ne yapacağız oğlum daha? Bir daha mı içeceğiz? Al bir daha iç. Lan yanıyor bu. Ne? Yan, yak diyor burayı. Şöyle mi yapacağız? Dur bakalım. Harbi işe yaradı. Gel lan. Gir lan içeri. Tamam bunu ben yanıma alayım. Ben içerim. Şaka yaptım. Aç. Lan burası bebeğin odası değil mi? Yine mi geldik ya? Ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Ya şu tipe bak ya. Emziği mutfaktan al. E, mutfak mı var? Lan dur kafam döndü. Mutfak nerede? Mutfak yok ki burada. Ne yapalım? Çocuğu sen. Peynir mi? Gerçekten mi? Günah günah. Dur peynir atma. Aha.
Ya ne değişik bir bebeksin sen ya. Bu ne? Bunu mu çekiyorsun? Sırası mı var? Ee, sonra bak. Sonra bu. Nasıl da çözdüm ama Sherlock'um oğlum. E durdu bu. Yine de başlat. Yapma oğlum öyle şeyler yapma. Çekirdeği al. Bakkaldan alayım. Yine mi ya? Yemin ediyorum ben reklamlardan sıkıldım. Bunlar reklam vermekten sıkılmadı. Ye- Yeni bölüme başlayalım. Çekirdeği al. Ben nereden bulayım? Aha buldum. İlla beni oraya kadar yürü. Ya hayır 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 hayır. Şaka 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 yaptım. Sakin ol. Sakin ol. Yürürüm tabii, yürürüm tabii, yürürüm tabii. Niye yürümeyeyim? Yürürüm. Ne? Ne yapacağız? Ne? Ne yapacağız oğlum? Ben nereden bileyim? Uyandım. Kodumun bebeği. Aa lan. Bu var. Hadi çık. Çık. Nift gelsene oğlum. Ha, Nift burada. Tamam. O öldün zannettim. Reklam mı geliyor yine? Ay başlayacağım ya.
Bekleyelim. Resmen Brawl Stars reklamı gördüm ya. Çıkalım oğlum. Newt. Gel oğlum. Şimdi buna, buna bir alakası yok bence. Şimdi ne yapacağız? Bu gözler ne? Yine bu sesleri duyuyorum ben ya. Ha, çekirdek orada. Hayır hayır hayır. Çekirdek. Al çekirdeği. Almak güvenli değil. Yo, ben dokunuyorum bak hiçbir şey olmuyor. Eksik parçaları bul. Nerede eksik parçalar? Şş, aa, bunlardan. Newt oğlum, diğeri nerede? Ha, buldum. Birleş oğlum. Al. Koş koş koş. Allah kahretsin. Lan takıldım. Koş. Çıkart beni. Speedrun yaptım resmen. Oy. Yorulmuş. Canına kurban ya. Ben bu robotu çok sevdim. Kurtulduğumuz zaman seninle kurtulacağız oğlum. Şimdi çekirdeği yerleştir. Ha. Oğlum sen uyusana. Ha. Newt'in sesini duydum, geliyor zannettim. Yine mi ya? Hayır. Lan yapma dur, öleceksin dur. Lan Newt. Lan dur, çekil oradan, çekil oradan. Lan öleceksin geri zekalı. <gasps> Hayır. Hayır.
Lan. Lan şerefsiz bebek. Sen Allah belanı versin. Lan Newt'e ne yaptın? Oğlum Kadıköy Kadıköy dilencilerine döndü Newt. Newt. Lan bunun hesabını kim verecek? Ben buradan kurtulsam ne kurtulmasam ne, Newt öldü. Newt gel oğlum, gel oğlum. Sen burada bekle, ben seni alacağım. Eski haline geri döndü Newt ya. Bir dakika, Newt'i alma, almam lazım ama tekrar. Allah kahretsin, Newt yok oldu ya. Lan Newt. Bebeğin işaretini yine gördük. Allah kahretsin. E, bu bebek yine geldi buraya. Hayır. Onu neden buraya getirdin? Bu sefer değil. Oğlum başlarım şimdi ona da buna da. Newt öldü diyorum size, Newt. Oynadığın için teşekkürler. Bu son değil. Yeni bölümler sıralar. Yeni bölüm mü var? Bakayım. Devam et. Ha. Final mi lan bu? Hiç beklemiyordum, bir dakika. Bu final değil mi şimdi? Son bölümü seçtim. Finalsi. Oyun güzeldi lan. Sanırım bunlar bu benim ilk serim. Evet arkadaşlar, bu oyunun sonuymuş. Şimdi gördüm. Şey görmedim. Yeni bir chapter gö- geldiğini görmedim. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini daha istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.